Ziran Haziran Cuma, Cumhuriyet Gazetesi, Barış Pehlivan, Kılıçdaroğlu kazandı. Kılıçdaroğlu biliyordu, hedefindeki ismin ruh halini şöyle anlatıyordu. Haklı olarak bir beklenti içinde, ben bu kadar fedakarlık yapıyorum, anayasayı takmadım, meclisi takmadım, dokunulmazlıkları takmadım, artık bana bir görev verirsiniz. CHP liderliğinin bahsettiği kişi Akın Gürlek'ti. Hakimlikten daha üst bir göreve getirileceğini öngörüyordu. Dediği çıktı. Cumhurbaşkanı Erdoğan onu Adalet Bakanı yardımcısı yaptı. Okumuşsunuzdur. Kaftancıoğlu, Demirtaş, Kozağaçlı kararlarının arkasında o vardı. Anayasa Mahkemesi'nin Enis Berberoğlu'na dair verdiği hak ihlali kararını da tanımadı. Sözcü gazetesi yazarlarını da cezalandıran hakimdi. Bir de... Erzurum'da 15 yaşındaki S.Ö. adlı bir küçük kıza 84 kişi tarafından tecavüz edilmesine dair dosya bir AKP milletvekili tarafından kapatılmıştı. Zira şüpheliler arasında Fethullah Gülen'in yakınları da vardı. İşte o utanç dosyasını anlatan haberleri yasaklatan da Akın Gürlek'ti. Kılıçdaroğlu Partisi'nin 20 Ekim 2020'deki grup toplantısında girişte alıntıladığım cümleleri söyledi ve ekledi. Adaleti katleden adam kimdir derseniz adı Akın Gürlek'tir. Yeni Zekeriya Öz'dür. İşte o sözlerden sonra Akın Gürlek CHP liderine 75 bin liralık tazminat davası açtı. Gürlek'in avukatı aracılığıyla verdiği o dava dilekçesi önümde. Okumaya başlıyorum. Hakim ve savcıların yorum farkından veyahut yasalardan kaynaklı hatalı karar verebileceğini hatırlatıyordu Gürlek. Ve sanki kendisi AYM kararına direnmemiş gibi hak kaybınız varsa AYM'ye başvurun, neden beni hedef alıyorsunuz demeye getiriyordu. Kılıçdaroğlu'nun eleştirilerine tahammül edilemeyeceğini iddia eden Gölek dertli gibiydi. Cumhurbaşkanlığından gelen talimatlarla karar veren, çıkarcı, hukuk tanımaz bir hakim olarak tanıtıldım. Cumhurbaşkanlığının cımbızla seçer gibi Adalet Bakanlığının yardımcısı yaptığı Gürlek'in bu sistemine bugün bakıldığında sadece ironik demek saflık olur sanki ikbal beklentili bir dilekçe gibiydi. İktidarın bir maşası ve sopası olarak sembolleştirerek ulusal ve uluslararası arenada şeytanlaştırmaya çalıştırıldığını demekten de geri kalmıyordu. Gürlek, CHP liderinin hakkında yeni Zekeriya Özümüz demesinin terör örgütü mensubuyla arasında bağlantı kurarak zihinlerde hiç silinmeyecek bir algı oluşturduğunu söylüyordu. İşte Akın Gürlek'in açtığı bu davaya Kılıçdaroğlu da bir cevap dilekçesi yazdı. CHP liderinin avukatı Celal Çelik aracılığıyla mahkemeye sunduğu yanıtta tüm dediklerimizi ispat ederiz denildi. Kılıçdaroğlu'nun açıklama ve değerlendirmelerinin tamamen gerçek olgu ve olaylara dayalı bulunması, bunların tamamının tarafımızdan kanıtlanacak nitelikte olması, gerçeklik, kamu yararı, güncellik ve anlatımda özle biçim dengesini taşıyan yorum ve eleştirinin kişilik haklarına karşı korunmasının gerekliliği gözetilerek, Haksız davanın kesinlikle reddi gerekmektedir. Sonuç ne mi oldu? Bundan 3 ay önce İstanbul 24. Asya Hukuk Mahkemesi kararını verdi. Akın Gürley'in Türkiye'de tanınmış Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı olması sebebiyle eleştiriye daha açık olması ve yapılan eleştirileri tahammülle karşılaması gerekir. Yani dava reddedildi. Akın Gürley kaybetti. Kemal Kılıçdaroğlu kazandı.